Herkese yeniden merhabalar efendim. Bugünkü videomuzun içeriği para kazanma hakkında. Rise Online'da nasıl para kazanırız? Neler yaparak para kazanabiliriz? Belli başlıklar var zaten. Unutmazsam onları da şeyde yazarım zaten editinde. Bir, dungeonlar. İki, etkinlikler. Üç ise toplayıcılıkla para kazanılabilir. Dördüncü ihtimal farm, farmla para kazanmak. Burada ekibiniz yoksa solo bir oyuncu için zor. Ancak şöyle bir açalım ekranımızı. Evet, bir de Lucky Event'lar var. Eğer çok şanslıysanız. beş ana başlık. Ben bunlardan toplayıcılığı sadece söyleyeceğim. Zindanlar ve diğer yerleri söylemeyeceğim. Çünkü zaten benim video konseptim genel olarak zindanlardan ve etkinliklerden alınan droplarla alakalı diyeyim size. Şöyle toplayıcılıkla başlayalım ana başlık olarak. Toplayıcılık şöyle L skilline bas, L tuşuna bastığımızda açılan yerde şu an gördüğünüz gibi benim mesela herbalizm hepsi on minimum. Ben ona kadar kastım. Woodcutting on dört, mining on iki. Ben genel olarak Warrior oynadığım için burada gösteriyor diye biliyorum ama gösteriyor mu? Ha, Professional bonus. Evet, bunu yeni eklendi. Bu son yamalarla eklendi. Şimdi ben Warrior oyuncusu olarak Fishing speed'im yüzde beş benim. Woodcutting speed'im yüzde on. Bu maksimum yüzde on zaten. Quarrying speed, bu maksimum dediğimde yemeksiz ve hiçbir şeysiz yüzde on. Quarrying speed yüzde on. Mining speed yüzde on. Stone Masonry speed yüzde on. Bu yani şuradan sonrası şeye giriyor. Mesleğe giriyor. Stone Mastery'den sonrası mesleğe giriyor. Arkeoloji speedimiz yüzde beş. Bize verilen bunlar. Gerisinde o kadar bir artımız yok. Ancak biz her şeyi toplayabiliriz. Hani yok diye de toplamamak olmaz. Ki benim harvesting şeyim on beş olacak neredeyse. Çünkü çok fazla materyali var ve çok fazla alıcısı var diyelim. Günde ortalama dört ya da beş saat toplayıcılıkta bize getireceği ortalama yirmi yirmi beş M civarında. Bunlardan en çok hangisini yapabiliriz? En çok hangisini yapsak para getirir diye düşünebilirsiniz. Onları da şöyle gösterelim. Ben bir not defterine kaydettim. Birimlik fiyatlarını diyeyim. Ona göre gene üstünde konuşalım. Evet, şu an ekranda görüldüğü üzere Copper Ore on beş K civarına satılabilir. Copper Ore Dorion bölgesinde beş adet çıkar. beş adet dediğim bir tane mining'den beş adet alabiliriz maksimum. Ve aldığımızda çarpı beş yaptığımızda bu on beşten yetmiş beş K yapar bize. Yani bir tane slottan yetmiş beş K kazanabiliriz. Oakwood ise sekiz tane çıkar. Ancak, ancak şöyle yüzde yirmi ihtimalle olması gerekiyor. Yanlış da biliyor olabilirim. Yaprak atıyor Art Leaf. Ondan dolayı buna tam sekiz diyemeyebiliriz. Onun için altı tane diyelim. sekiz K'dan hesaplayacağım. Hiç sekiz yüz, yedi bin sekiz yüz yetmiş en düşük fiyatları. Hani ortalama falan almadım. altı, altı tane diyeceğiz. sekiz K'dan bu da kırk sekiz K eder. Şöyle K'larını koyalım. Rockstone hele hele bu çok şey. Bu çok fazla ve yapanı yok. Şöyle şundan dolayı yok. Çünkü bu zamanında yetmiş K civarlarına çıktı. Ben bunun da ayrıyeten bir videosunu çekmiştim. Bunun da yüzde elli ihtimalle taş atıyor. Öyle olduğu için buna da e, toplamda bu da sekiz diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. sekizden beş, e, sekizden dört diyeceğim. dört şöyle yirmi sekiz K edecek. Bu da stack e, zebra ve geyik derisi diyeyim. Stag hide. Bunlar altı adet. altı adet de ancak bunların içinden de et atabiliyor. Et de gene yüzde yirmidir diye tahmin ediyorum. Kesin bilgim değil. Şuradan hemen kontrol edeyim. Ona göre videoya devam edelim. Evet, şurada resimde gösterdiğim gibi bunu ben Rise'ın kendi sitesinden aldım. Burada diyor ki Dorion'da zebra ve Stag'de dört tane hide atar, iki tane et atar. Bu olay yani Kingdom ya da Haggard tarafına girmeyeceğim. Çünkü onlar farklı. Hani diğer videonun konusu olsun. Onları hani krallık, Haggard ve D V olarak ayrı ayrı videosunu yapacağım. Yani iş ilerledikçe, yani mesleğimiz, mesle-, meslek olmuyor o. Toplayıcılığımız geliştikçe gelen itemlerin değeri artmaya başlıyor. Bu hepsinde geçerli bir şey. Çünkü şöyle söyleyeyim, burada dörde iki alırken burada stag ve zebradan beşe bir alıyoruz. Yani bu da ortalama yüzde seksenin üstünde bir hide alma ihtimalimizi arttırıyor. Burada yüzde yetmiş civarı olması gerekiyor. Tam emin değilim. Kafadan sıkıyorum şu an yüzdeleri. Böylelikle stag hide, yani dört diyelim buna. dört dediğimizde yirmi altı elli iki K gelir. Zaten zebra para etmiyor. dört tanesi getirse bize yirmi K getirir. Patates, domates, havuç, pamuk, mısır ise bunlar Dorion'da on adet pamuk çıkıyor ve domates, patates Havuç ve mısır altı adet çıkıyor. Bunları aynı şekilde Kingdom'da da toplayabiliyoruz. Kingdom'da bunlardan sekiz adet çıkıyor. Ayrıyeten pamuk on adet gene çıkabiliyor önümüze. Yani şuradan şöyle baktığımızda hani şöyle bakabiliriz. Burada beş tane ürün var. beş adet ürün var. Bunların ortalaması yani bundan altı adet yedi K'dan hesaplayalım. Hani en düşüğünden kırk iki K. Bunu da yedi K'dan hesaplayalım. Şöyle bu da kırk iki K. Ondan sonra bunu altı buçuktan hesaplayalım. Ne eder? altı buçuk ne eder? Ne eder? altı desek otuz altı. üç de öyle otuz dokuz K eder. Bunu on K'dan hesaplayacağım. on adet yüz K. Şeyi de dört K'dan hesaplayalım. yirmi dört K eder. Yani şuradan baktığımızda bir saat ya da sallıyorum bir saat olmasın. beş saatte ortalama buradan toplayabileceğimiz para bize, hani hepsinden birer tane toplayıp şey yaptığımızı düşünelim. Şöyle yüz K, iki yüz K, iki yüz elli K getirir. Hepsinden bir, bir tur alsak iki yüz elli K para getiriyor. Burada mining'i yapmak bize saçma geliyor. Ama birim fiyatı olarak çok olduğu için hepimiz buna yöneliyoruz. Aynı şekilde High'da yükseliyoruz. Aynı şekilde Oakwood'a yükseliyoruz. Neden Dorion'da bunları kasmamız bizim için önemli diye sorabilirsiniz. Çünkü şu an herkes Grandmaster bire kastığı için ilk etapta bu itemler çok fazla satılıyor. Grandmaster ikiye kasan zaten adam belli şeylerini on level yapmıştır zaten. Öyle olduğu için bizim ilk etapta yani karakterimizi dizmek ya da karakterimizle etkinliğe girmek için yapabileceğimiz çok güzel şeylerden biridir bu. Toplayıcılıkla para kazanmak. Zindanı yapacağız, etkinliğe girebildiğimize gireceğiz. Artı olarak biz de toplayıcılıkla para kazanacağız ki karakterimize artı bir şeyler katabilelim. Ben bunları yaparak bu karakterimi dizdim. Bu karakterimde ağam şahım bir itemler yok. Dediğim yedi War Scythe'ım var. yedi Imperial setim var. Şöyle hepsini tek tek göstereyim. Dual bir Knight Earring, Dual bir Knight Ring ve Knight Pendant ve Belt of Course artı ikim var. Böylelikle üç bin iki yüz altı Gear skorum var. Ancak Warrior olduğum için ben etkinliklere, yani etkinlikten de bahsettiğim Inferno'lara giremiyorum.
Yani haftada iki kere falan giriyorum maksimum girdiğim o. Ya da üç. Bir dönem çok fazla giriyordum ancak artık oyuncu azaldığı için yaz geliyor. Hani onları düşünmek gerekiyor. Oyuncu azaldığı için ben giremiyorum. Bunu işte bunun yerine Warsky sekiz alırız. Şuralara birer Warlord alırız. Şunları birleri ikileriz elimizdeki olanlarla derken üç bin altı yüz üç bin yedi yüze maksimum çıkar. üç bin sekiz yüz müydü? Hatırlamıyorum. iki yüz buradan gelecek. iki yüz de buralardan gelecek. Aynen üç bin sekiz yüze çıkacak. üç bin sekiz yüzde belki gene giremeyeceğiz. Hani bilmiyorum. Dediğim sistemde yapılırsa yani harvesting ya da sallıyorum mining üzerine gidilir. O da iyi olabilir. Dediğim sistemde kasılırsa günde yirmi M artı olarak kasılabilir. Günde yirmi yirmi beş M rahat kasabileceğimiz toplayıcılığı böylelikle anlatmış bulunuyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın efendim. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.